Bugün bayram.
Beni çekme.
Niye? <laughs> Erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Bayramlarda hüzün verir melekler. Dinle üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Oo, Zeynep Hanım döktürmüşsünüz yine.
Valla inşallah güzel olmuştur, bilemiyorum ama tadına baktım. Güzel diye ben beğendim. Burada da böreklerimiz var tabii ki. Pekmez.
Çok güzel. Müthiş. Hı.
Caytar.
Kim?
Caytar.
<laughs> Ya ama ben öpmedim elini.
Var mı? Var var.
Elini öpeceğim. <laughs> Sen oraya otur.
Hayır ya, onu pembe elbise giydikten sonra çek onları.
O zaman tamam, paraları alalım. <laughs> Tamam, sen yine de çek.
Sonra. Ha, öyle de çek.
Beni atma.
Sağ ol canım.
<laughs> Hadi baba sen vermeyeceğim.
Sen yiyeceksin öpüyorum.
He. Beyzacığım. Ver. Parayı ver bana cüzdan bakayım.
Bütün dünya buna
<laughs>
Elini öp de cüzdan al evladım.
Ya sersemler ya.
Buyurun.
Bir şey diyeceğim abi, camlar.
Paralar miktarı küçük ama.
Mimar Kemalettin.
He.
Ben Yunus Emre bekliyordum ya. Tamam.
Caytar.
Olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, bir Birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna
Evet. Arkadaşlar, bayram ziyaretine gidiyoruz köyümüzde.
Ben kameraman Beyza Gül. Virajı alamıyorum. Evet arkadaşlar, size öncelikle köyümüzü tanıtmak istiyorum. Kabasagara Mahallesi'nde, Sumbatur Mahallesi'nde mi, sokağında mı? Öyle bir yerde oturuyoruz. Varaçkan köyümüzün ismi. Diğer ismi Varlık Köyü'dür. Şehitler yol ayrımından gidiliyor. Hani bilmiyorsanız falan. Şöyle doğamızın yeşillikleri görüyorsunuz. Kırmızı kamyonumuz, tırımız 2007 falan yazıyor. Modeli herhalde o. Köyümüzde yok yok yani. Bir bakkalımız yok. O da olmasın, köy sonuçta. Değil mi? Öyle olduğunu düşünüyorum. Evet. Gördüğünüz üzere köyümüzde dere akıyor. Herkesin köyüne nasip olmaz böyle bir dere.
Dereler denizdir, nasıl geçeyim?
Ey sevdum, bir su ver de içeyim. 7 sene sevdum, vaz mı geçeyim? Açma dağlar, açma çek, ağlatma beni. <laughs> Yollarımız biraz çamurlu, köydür olur. Şu an zor şartlar altında yürüyorum. Oho, hava nar gibi. Yollar açtım, geldim.
Selamünaleyküm. Ben küçüğüm ama. Ben büyüyemedim.
Sen de küçük kalmışsın.
Ben büyüyemedim. Hoş bulduk.
Sen de küçük kalmışsın.
Harbiden ya. Biz
Amcam!
Bu kim ya?
Amcam!
Bayram mübarek olsun.
İyi bayramlar.
Sizin de sizin de sizin de sizin de. Ne yapıyorsunuz?
İyi zaten.
İyi tabii. Her şey olur.
Hayret çalışıyorsun.
Yalnız hayatım sarmaları ben sardım.
Tek başına sarmışsındır eminim Beyza. Yarı yolda bırakıp da gitmemişsindir. Hepsini de bitirmişsindir eminim yani.
Bitirdim tabii. El cihazlarına.
Sadece Mevlüt mü gelmiş Urfa'da?
Ve çay demleniyor çünkü
Gelmiş de onlar da yarın gelmeyi
Bir insan hiç mi
misafirlerimiz var.
düşünüyorlarmış.
yaşlanmaz ya? Mevlüt amcam yaşlanmıyor.
Gelmeyin buraya.
Amcam ama.
Börek.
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 Bülent. Ay börek değil, Levent börek.
Bülent börek. Börek değil, Levent börek.
Lezzeti var. Bülent değil miydi ya? Levent de var, Bülent de var herhalde.
Zeynep börek.
Yenge hanım izin versin, gelin içeriye girsin. Yenge hanım izin versin, gelin içeriye girsin. Allah mutluluklar versin. Gelin hoş geldin, hoş geldin. Allah mutluluklar versin. Gelin hoş geldin, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün Ramazan bayramımız, Şeker bayramımızın ikinci günü. Bayram ziyaretlerine tam gaz kaldığımız yerden devam tabii. Şimdi dün bizim baba ocağına gittik. Ama bu akşam da bugün de tekrardan, evet, bugün tekrardan gelin hanımı götürüyoruz.
Gelin hanım götürüyor.
Gelin hanım bayram ziyaretinde. Gelinlik online yani, anlayacağınız varsa. Bizim köyümüze gidiyoruz. Beşaltı köyü. Köyün de güzelliklerini size göstereceğiz arkadaşlar.
Daha önceki videoda zaten göstermiştik.
Evet, bahsetmiştik ama
Gösteremeyebiliriz. <laughs> Kalabalık olursa çekinebilirim.
biraz evet kalabalık olursa bayram.
Çekinirim video çekimeye.
Evet. Ama elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağız diyelim. Hava çok güzel.
İnşallah bozulmaz.
İnşallah da bozulmaz, evet. Yoksa Bu şekilde, yani havanın bu şekilde olması gayet iyi. Ne çok sıcak ne de çok soğuk. Bayram ziyaretlerimiz tam gaz devam.
Görüşürüz.
Her anın aklımda her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarımda hayatı. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
Evet. Yaşlı bir teyze var. Ona ziyarete gidiyoruz. İrsa'dayız. Gelinlik yapıyorum.
Ablam açmamış.
Kayınvalidelerimi aldım yanıma gidiyorum.
Bu aramadı bir de açmamış he.
Diyasını işe.
He, bilmiyorum, He he, açmamış açmamış.
Ancak bu saatte geçiyor. Biz buradan geçiyoruz zaten.
He.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.